Merhaba arkadaşlar. Bugün e, e, bu korkunç doktordan kaçıyoruz ve bakın işte burada testeresi var. Ve şimdi buradan kaçacağız. İlk önce like atın, abone olun da videoya geçelim. Evet, çok teşekkürler. Hadi bakalım. Lan ne yapıyorsun? Kötü. Kötü kız. Sen geçerken ben seni bir yapayım öyle. Ama haksızlık. Ha tamam. Checkpoint alacağım. Ha. Evet. Hayır. Hayır. Ha, evet. Ha, bu da bitmek bilmiyor lan, bu ne? Ha. Şöyle. Evet, geçtik buraya. Şimdi ikinci kısma geldik. Hop. Hop. Burada çapraz. Aa. Orada kolaları içebiliyor muyuz acaba? Zıplama şey olabilir. Bakayım. Aa yok ya. Zıplayamıyormuşuz. Şuraya geçiyorum. Şurası, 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 şurası efendim. Evet oldu. Şimdi buraya. Oha lan, o ne? Oha! Orada bir lazer oraya aktif etmiş. Bizim orada bir parkurumuz var şu an. Oraya bir tane lazer, mavi bir lazer aktif etmiş. O mavi lazerin üstünden geçeceğiz. Yoksa nasıl geçelim? Oyun bitmez o zaman. Lan! Ay çok korkunç. Heh, tamam öldük. Baksanıza herkes. Aa, bak bunun üstünde bir şey olmadığı için, yani bu bildiğimiz tek renk olduğu için şey var. Bir de ben karakterimi unuttum. Ha doğru, gömlek. Bu arada karakterim artık biliyorsunuz. Zaten hepimiz öldük bölümünde gördünüz. Hay Allah'ım ya, bu nasıl bölümdür arkadaş? Bak yine donduk, bu ne? Oyun biraz bazen kasabiliyor. Pardon, yani özür dilerim. Oyunu niye ben yapıyorum ki ya? Oyunu ben yapmadım, şaka yapıyorum. Zaten oyunu e, İngiliz yazmışlar bazı arkadaşlarımıza. Yani bu oyunun içinde kıvırcık saçlı bir adam var değil mi? O İngilizce konuşuyor. Onu ben mi yaptım? Ben daha İngilizce dersi görmedim. Bu arada yarın okul var. Çok mutluyum. Aa, ya bak tam geçmişim. Neyse sıkıntı yok, orada doğmuyoruz. Hadi bakalım. Şimdi burada nasıl bir zorluk çekeceğiz? Aslında buraya geçerim ama ama hemen düştüm yani. Neden oldu acaba? Bu arada Hayri gibi övünmüyorum da. Uy. Lan ne oldu orada? Bir şeyin içinden geçtim. Aa bak geldim geldim geldim. Sıkıntı etmeyin, geldim. Hiç sorun yok, geldik. Tamam.
E burayı herkes geçer. Sen buraya ne yaptın? Böyle parkur olur mu? Bana bir yazın abi. Yani yorumlara bir yazın. Böyle parkur olabilir mi sizce? Bunu herkes geçer yani. Aha iğne. İğneden çok korkarım bu arada. Siz iğneden korkuyor musunuz? Yorumlara yazın arkadaşlar. Aa, ben çok korkuyorum. Bu ne lan? Bu pembe pembe şeyler var. Onlar ne acaba? Şimdi at. Aa, öleceğim. Lan ölmedim. Hı hı hı. Aklımda bir şeyler var ama kesin bak buradan o karşıya geçeceğiz. Altta, altta bir yer var ya. Yani altta lavları gördüm ya, ben korktum bir anda aşağıda öleceğiz diye. Şimdi keşke ben de görünebilsem, bir bilgisayarım olsa. Bir de ben e, sürekli dua ediyorum gece. Bir oyun koltuğum olsun, bir bilgisayarım olsun, plaketim olsun falan fistan diye. Ama plaket için sizin like atmanız lazım. Ha yok, abone olmanız lazım. Ay, like plaketi ne? Aa! Ya bak son oyun bug'a girdi. Ha öldük. Aa bekle, oyun bug'a girmiş. Zaten bir kuruş canım kalmış yani tabii öleceğim. Bir kuruş canım kalmış. Bak ben burayı niye geçemiyorum? Geçemedim ben. Ha tamam. Oldu. Şimdi buradan yukarı çıkıyoruz. Ama uzunmuş ha, bakalım. Bakın, bakalım şöyle. Oha. Çok uzun lan. Buna gerçekte çıksanız herhalde bir güne çıkarsınız. Şaka yaptım, o kadar da değil. Kardeşim şu checkpoint'i alacağım mı bugün? Heh, almışım. Ee, ba ya abi oyun bazen donuyor ya. Hayır. Hayır. Kötü gidiyor. Peki kötü gidiyorum deyip kötü gitmem. Bak kötü gidiyorum deyince iyi gidiyorsunuz. Bu taktiği siz de deneyin. Mbappe. Kötüyüm. Ay, şurada kötü gidiyorum. No my gosh. Aha geliyorum oraya. Kazanıyoruz. Aa, bu bölümü de geçeceğim. Hiç sıkıntı yok. Bu bölümü de geçeceğim. Bak bunu okuyabilirim sanırım. Take the elevator back to the surface. Ne diyorsun oğlum? Şey diyor sanırım. Ee, asansöre bin, anında yukarı çıkma. Evet öyle diyor sanırım.
Yok, aşağı in diyor, aşağı. Evet, aşağı in diyor. Yani İngilizce'de e, birkaç cümle biliyorum. Selamun aleyküm. Bir tek bunu biliyorum. Aa bak, ben bir daha buraya atlarsam olmaz. Çünkü bak oranın, oranın karşısına geldik biz. Tamam, ben olayı anladım. Lan bu ne? Şimdi burada ne yapacağız? They done with net e, somewhere to hide before the doctor finishes. Ne diyorsun oğlum sen? Bak bunu anlamadım ama adamın iş, adamın ağzına gir demek istiyor sanırım. Evet, adamın ağzına gir demek istiyor. Adam bizi yedi. What? Çıkamıyorum. Hayır. Ya bu nasıl bir diş ya? Burası doktor, doktor, diş doktoru değil. Yani burası bildiğimiz bir doktor yani. Bildiğimiz doktor, diş doktoru değil. Oha, buradan da düşen adamım yani. Buradan da düşen bir Roblox oyuncusuyum. Bu arada ben e, yani öyle şey yapmıyorum. Yani kötü oynamıyorum. Öyle düşünmeyin please. Lan oha, nasıl bir düşüş o? Ama bir anda böyle ekranda bir şey oluyor. O benim hoşuma gidiyor. Yani uçarken hoşuma gidiyor. Ama onun dışında ekran bozulursa kafayı yiyorum. Şaka yaptım. Sinir krizi geçirmiyorum yani, niye geçireyim ya? Ee, babamın bir tane arkadaşının çocuğu bir bölüm geçememiş. Ama herhalde yirmi kere denemiş de geçememiş. Sinir krizi geçirmiş. Böyle kendi yerlere atmış falan fistan. Sinir krizi geçirmiş. O da e, babamın arkadaşı da doktoru aramış. Annem ondan korkuyor. O yüzden sinirlenme diyor. Oyun için sinirlenirsen e, kızarım falan fistan diyor. Falan fistan. Bak fistan fıstık fistan. Oha, buradan da düşen bir insanım ya. Ama bak ben bir yerden sonra yürümeyi bırakıyorum. Neden? Çünkü e, çok gider diye korkuyorum. Neyse, korkmayacağım. Korkmayacağım oğlum ben, korkmayacağım. Korkmayacağım lan. Ne yapayım? He? Hayır, hayır, hayır. Bu ne ya? Kemiklere bak, taş gibi. Bir dışarıdaki kemiklere bak, bir de adamın kemiklerine bak. Bak burası bence zor. Ama buradaki taktiği unutmuşlar. Tuğra abiniz taktiği buldu. Ne abisi ya, ben ikinci sınıf. Bence kesin burası. Aha, öldük. İkinci de bilirim diye düşün. Var ya, bilmiyordum.
Aa, değilmiş. Tamam, orta. Orta hiç gelmedi bak, orta olabilir, orta. Orta. P, p, p. Orta. P, p, p. Yok ne ortadır ya. Bu değildir, ortadır. Evet orta. Aa, öldüm yine ya. Oyun bir an bug'a giriyor. Orada bir şey oldu ama geriye alıp bakın. Altıma bir şey oldu. Ben görünmüyorum zaten de karakterimin altına bir şey oldu yani. Şuradan da değil mi ilk baş? Evet, buradan da unutmayalım onları. Tamam, geriye bir tek burası kalıyor yani. Bak orta, vallahi orta bu sefer. Ya oğlum ortaya çıkmadı. Haksız, haksızlık, haksızlık bu ya, haksızlık. Arkadaşım. Dümdüz yolda yürüyorum ben. Nasıl ölüyorum? Hazır mıyız? Bir de bu e, adamın neresi? Yani gırtlağı mı? E, sonra küçük dilinin içi mi? Küçük dilini geçtik zaten adamın da. Ama şu an bildiğin adamın içindeyiz yani. Buraya daha az önce geldik. Onu ne yapacağız? Derinlere düşmem lazım. O zaman ölürüm. Tamam, geriye bir tek burası kalıyor. Bak kesin yine bunlar değil. Ben o yüzden şuraya geçmek istiyorum. Evet doğru. Burada da yine budur. Aa. Ya bunlar nasıl bir bölüm ya? Aa yok, burası değildi. Şurasıydı. Sonra burasıydı. Sonra ortasıydı yani. Tamam, son olarak tek bir seçenek kalıyor. O da en sağ kalıyor. En sağ yapmadık. Bir en sağ var. Bir de orayı yaptık mı tamamdır. Hazır mıyız? Hazırız tabii ki. Evet, burasıymış bak. Geriye bir seçenek kalıyor zaten. Aa bak burası zordur diye düşünüyorum ama yapacağım. Hep zıplamak istemiyorum ama yapacağım maalesef. Maalesef. Eş zamanlı aksiyon. Bak burası zor. Ben size geri döneceğim. D V M diyoruz. D V M de ne oldu? Ha. Lan ne oluyor? Ha? Heh tamam, bir şey oldu. Korktum ya. Oyun bozuldu. Oyunu bir de oynayamayacağım diye. Şaka yaptım, o kadar da değil yani. Bura nere? Aa bak orada bir şey var. Oraya ben zıplama... Oraya zıplayacağız mı lan? Yoksa buraya boşuna mı koydular?
Şöyle çıkıyoruz. Full tom. Full tamam. Hmm. Eş zamanlı aksiyon. Bekle, ben keşke buradan çıkmasaydım. Hayır. Hayır. Ya hayır. Düştüm zaten. Baksanıza sadece sekiz dakikalık yeri on iki dakikada bitirdik. Oha ya, bu nasıl bir merdiven? Şunun büyüklüğüne bakın ya. Oha. Herhalde bu yirmi sekiz dakikaya biter bu. yirmi sekiz dakika. Bitmez, o kadar da şaka yapıyorum ya. on üç, on üç dakikası olmuş zaten. O zaman... Efendim ben burada zıplamayayım bence. O daha iyi olur. Ben burada bir susayım. Please susayım yani. Ya abi ama anında iniyorsunuz ya, nasıl oynayak? Ama ben olayı anladım. Bakın böyle yapacağız. Yukarı çıktığında boş yere geçeceğiz ve bekleyeceğiz inmelerini. Sonra tekrar kalktıklarında höbeley diye uçacağız. Aa bak böyle yerleri severim ama zor oluyor. Zor ama severim. Zor ama severim. Hazır mıyız? Korkma gücü. Hoppala. Nasıl ya? Ama orada biz zıplayınca duruyor ya, o biraz zor. Ee ben yani reset çek. Reset çek, bu ne? Öl. Kardeşim ölsene. Reset çektik. Lan. Reset çektik ya, ölsene. Hı. Ya bak yine boşuna reset çektim. Bir dakika, şu anda ne oluyor ben onu anlamaya çalışıyorum. Aa bak tamam, oyun donmuştu az önce. Şu an oyun donmuyor ya. Şu an oyun tam. Oyun donmuyor. Sonunda yani. Aa burada yürümen zıplayacaksın. Yani yürüyerek zıplarsan geçersin benim ama yürü, yürüyerek yürümeyerek zıplarsan geçemezsin. Ne yapayım?
Ay gerçekten mi? Yani bizi buraya sıçtın mı sen şu an? Ya. Burası neresi? Bak yine bir parkur. Yeter arkadaşım, şu parkur bitsin artık. Bak bitmek diye bir şey var. Oha. Neyse biz bunu Roblox cam oyununda çok yapıyoruz arkadaşlar. Sıkıntı yok yani. Bak. Gördünüz mü? Biz bunu arkadaşlarımla cam oyununda çok yapıyoruz. Roblox cam oyununda. Ya bir yürü. En baştan mı? Ya bir git. Lan neyse tamam. Güzel, sakin. Ha, bak yine öldüm. Yeter ya. Ya bunu Okan Sarıoğlu oynadı. sekiz dakikada geçmiş. on altıncı dakikadayım ben şu an. Eş zamanlı aksiyon bugün bizde güzel şampiyon canım yansın seneler. Aks aklıma aksiyon şarkısı geldi, onu söylüyorum iki saattir. Lan nasıl oldu bu? Ha doğru, oraya geçtik. Ben az önce buraya geçemedim zaten. O sırada izlediler. Ya bir git, ben ne yapabilirim ya? Bir çık. Aa. Aa, ne oldu? Bitti de bana bittiğini söyle bak. on altıncı dakikada bitirdik oyunu, on altı dakikada. Yes be. Eş zamanlı aks Eş zamanlı aksiyon. Full tamam. E, tansiyon. Bugün bizde geceler şampiyon canım yansın seneler tak. Of oğlum şurada disco çalıyor. Biraz da şunlarla oynamak istiyorum. Ya niye bunu aldık ya, Allah Allah. Buz kılıfı. Hmm, buz kılıfı. Oha! Sen sen şaka mısın? Çok iyi lan, uçuyoruz şu an. Ama eğer düşersem dünyanın sonu gelebilir. Kardeşim. Ben şu anda buraya çıktım bildin yani. Ha bak bir de şuradan gidelim. Neyse videonun sonuna geldik. Görüşürüz. Ee, ben bunu on sekiz dakika yapmak istemiyorum.